Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ kâle raculu, yani bir insan ki bunun içinde kadın erkek hepsi dahil, li ahihi, din kardeşine, Müslüman kardeşine, enteli aduvun, evet sen benim düşmanımsın dese, Müslüman kardeşine sen benim düşmanımsın dese, ne demek sen benim düşmanımsın? Sen kafirsin demektir. Çünkü innemel müminune ihva, e, iman edenler kesin kes birbirinin kardeşidir. Kur'an-ı Kerim'de ayet böyledir. Ayet böyle olunca mümin olanlar birbirinin kardeşidir. Sen benim düşmanımsın demek yani Müslüman değilsin, kafirsin demektir. Böyle derse bir kimse, bu anlamda bu kelimeyi söylerse, fakat ba'e ahaduhuma bismihi, evet, bi ismihi, bu kelimenin günahını ikisinden biri yüklenir. Bu kelimenin vebali, günahı ikisinden birine çullanır. İnkâne kedalik, eğerse, eğer hakikaten karşındaki adam kafirse, evet, o kelime ona gider, onun üstüne çullanır. Ve illa racaat alel evveli, adama söyledi, sen benim düşmanımsın, kafirsin anlamında söyledi. Ee, adam da mümin, kızmış söylemiş veya bir sebeple söylemiş. Eğer o adam müminse, kalbinde iman ışığı varsa, günahkar olsa bile iman ışığı varsa, söyleyen adama bu kelime döner gelir diyor. Buhari'deki şey gayet açık. İzâ kâler İzâ ekferer raculu ahâhu fakat bâ'a biha. Yani burada düşmanımsın demek, yani kafir anlamında. O hadis var ama şimdi Buhari'den arz ettiğim hadiste bir kimse kalbinde iman ışığı olan bir kimseye, yani günahkar ama inkar etmiyor. Allah kusurumu affetsin diyor. Gırtlağına kadar günahkar olsa bile inkar etmiyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimesini tasdik etmiş, söylemiş. Evet, bu bu adama sen e, kafirsin dese bir kimse, hadis-i şerif, Buhari hadisi, küfür söyleyen adamın başına çullanır. Küfrün vebali altında söyleyen kalır diyor. Onun için kızdığınız zaman veya başka sebeple Bir, bir kimseye kafir demekten son derece kaçının. Adamın yüzde doksan dokuz görünüşü sanki Müslüman değil gibi hep kötü yanlış işler yapıyor. Ama adam inkarcı değil. Kalbinde mümin imanı varsa kafirsin dersen kendi diyor küfrün altında kalır. Buhari Müslim hadisidir. İzâ ekfer raculu fakat bâ'a biha. Onun için bir Müslümana kafirsin demek çok ağır veballi bir iştir. Son derece sakıncalı iştir. Söyleyen açısından da. Efendim işte kötü, aman kötü iş yaparsa kardeşin o senin, düzelteceksin. Emri maruf yapacaksın ama sen kafirsin diyerek değil. Bu işi bırak. Yaptığın iş yanlış diyerek. Kardeşlik adına sen onu düzeltmeye çalışacaksın. İmkan nispetinde, ölçüsünde yapabildiğin kadar. Elinden gelmiyorsa bir problem yok. Ya, o şekilde düzeltmeye çalışacaksın. Sen kafirsin derseniz adam da inkarcı değilse küfür sözü üstüne gelir. Bu da o hadisin başka şekilde. Bir tane daha var aynı şekilde. İza işte iza kâle kâle raculu li ahi ya kafir fakat bâ'e ahaduhuma in kânellezî kîle lehu kafir fehuve kafir ve illa raca ila men kâle. Buhari'deki, Tabarani'deki hadisin söyle, ifadesi bu. Böyle din kardeşine imanı olan bir kimse ey kafir derse, e, kafirse gider ona yapışır. Değilse diyor söyleyen adama gelir. Gelir üzerine konar. Şimdi bunun bir şeysi bir diğer e, yani kafir demenin, efendim düşmanım demenin bir başka şeysi, bir mümin karşısındaki adama ey Yahudi, ey Ermeni, ey Rum dese, adam mümin, burada hadis var efendim. Karşısındaki adama ey Yahudi, Müslümana, mümine, Yahudi, kafir, düşmanım, Rum, Ermeni ki onlar gayrimüslim biliyorsunuz, Hristiyan derse, evet, adam da böyle değilse diyor, kendine gelir vebali diyor. Bu Yahudilik üstüne çullanır. Hristiyanlık üstüne çullanır. Hadis-i şerif böyle. Onun için kimseye kafirsin, Ermenisin, Rumsun demeyeceksin. İmanı varsa dönüp sana geliyor. Evet, işlediği yan, yanlış işlerden dolayı kızıp da bu kelimeyi kullanmayacaksın. Böyle bir sorumluluğu var. Güzellikle onu yaptığı yanlışlıklardan uzaklaştırmaya çalışacaksın. Emr-i maruf yapacaksın. Bu senin kardeşlik görevin ama bu sözü söyleyerek değil.
Onun için kafire bile, mesela belli bir kafir var. Yani kafir dediğimiz gayrimüslim. Kur'an-ı Kerim'de öyle diyor. Kafir, eyyüel kafiru. Kafirun, kafirler. Yani Müslüman olmayanlara Allah kafir diyor. Gerçeği örttükleri için. Ee, böyle karşınızdaki adam bir kafir, biliyorsun adamın adı Müslüman değil ve biliyorsun Müslüman olmadığını, şahsen cehennemliksin de diyemiyoruz. Neden? Belki sen biliyorsun onun kafir olduğunu. Kur'an-ı Kerim'e göre evet Müslüman olmayanlar cehenneme gidecek. Doğru da sen öğrendikten, bildikten sonra halini Müslüman olmuş olabilir. Şahsen diyemiyoruz sen cehennemliksin diye. İmanı gelmiş olabilir. İşte o zaman da bu vebalin altına girersin. Ama kafirler cehennemliktir. Ebedi cehennemde girecek kafirler genel olarak. Şu kafir, sen şu kafiri göstererek sen cehennemlisin diyemiyoruz. Yasak, belki iman nasip <laughs> olmuştur. Senin bilmediğin zaman daha sonra bu vebal altına gelirsin diye gene hadisler var. Ee, İslam akaidinde de kurallar o hadislere göre böyledir. Onun için bu kelimeyi karşınızdaki adama kullanmaya, kullanma konusunda çok dikkatli olmak lazım. Kullanmayın ama adam e, kafirlik e, nişanı olarak görünen şeyleri yapıyor, söylüyor, ağzından çıkıyor. Peygamberimize terörist diyor, hakaret ediyor, Allah'a küfrediyor. E, bu adama duydun, kulağın duydu. Buna söylersen ortada çünkü kesin. Ona problem yok. O anda diyebilirsin, duyduğu anda. Ama sen cehennemliksin diyemezsin. Ya sonra imana gelebilir tekrar. Onun için sen cehennemlik sözünü ona bile söyleyemiyoruz. Ama kesin kafir olduğunu bildiğinizde kafirdir, Müslüman değildir. Kesin ağzından duyduğunuza diyeme hakkına sahipsiniz. Ama sen cehennemliksin diye şahsen diyemek hakkına sahip değilsiniz. Böyle nezaketli, ağzınıza hakim, dilinize hakim olacaksınız. Öfkeyle veya başka nedenlerle önünüze geleni cehennemlikle itham etmeyeceksiniz. Kafirlikle itham etmeyeceksiniz. Bu e, hadis-i şerif bize bunları e, anlatıyor, bunları öğretiyor. Bu hadis-i şerifi de e, Allah Abdullah İbni Ömer'den nakletmişler. Demin okudum Abdullah İbni Ömer'den, bu Tabarani'de ve Buhari'de, Müslim'de e, nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.
İzâ kâlel abdu, izâ kâle ahadukum fis salati amin ve kâletil melâiketu fis semâi amin. Fevafakat ahaduhuma el uhra gufire lehu mâ tekaddeme min zembi. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Hureyre'den. Şimdi biliyorsunuz e, Allah bize beş vakti emretti. Beş vakit namaz farz-ı ayındır. Yani bir zengin farz-ı ayın ne demek? Bizzat sen yapacaksın demek. Ee, başkasının yapmayla, yapmasıyla senin sorumluluğun kalkmaz demek. Farz-ı kifaye mesela farz ama o ibadet birisi kıldı mı ötekiler kurtuluyor. Farz-ı ayın demek herkes kılacak. Birisi kılınca ötekiler kurtulmaz demek. Mesela cenaze namazı farz-ı kifayedir. Ee, bir grup insan cenazeni kılırlarsa ötekiler sorumlu olmaz. Ne olur? Sevabından mahrum kalır. Çünkü bir müminin cenaze namazına katılan adam Uhud dağı kadar sevap alır diyor Peygamberimiz. Bunu kaçırmış olursun. Ama borç işlenmez. Niye namaz cenazemizi kılmadın diye borç hanesine yazılmaz. Böyle bundan mahrum kalırsın. Evet. E, şimdi beş vakit namazı herkesin boynuna borç olarak Allah emretmiş. Akimus salâ. Hem de hiç kaçırmadan, kazaya bırakmadan, farzlarına dikkat ederek, vaciplerine dikkat ederek, usulüne uygun kılmak. Akimü kelimesiyle Allah bunları ifade ediyor. Bütün alimler böyle söylüyor. Ne demek bu? Mesela Allahu Ekber tekbiri ayakta alınır. Ayakta Allahu Ekber tekbiri ayakta alınır. Ondan sonra e, Kur'an'dan ayakta durmak namazın e, şeyidir, farzıdır, rüknüdür. Ayaktayken tekbir alındıktan sonra Kur'an'dan okumak farzdır, kıraat farzdır. Ayakta okunur. Evet. Ayakta okuma bittikten sonra Semi Allahu Ekber denir, rükûya gidilir. Şimdi bakın, tadili erkanı anlatacağım size. Rükünlerin yerli yerinde yapılması. Akimu kelimesiyle Allah bize bunu emretmiş oluyor. Onu arz etmeye çalışıyorum. Akame, ayağa kaldırdı demek, yani namazı her zaman kılacaksın demek. Bir de akame, eğri büğrü bir sopayı düzeltmek demek Arapçada. Yani namazı düzgün kıl demek. Farzlarını, vaciplerine. Onun için bu açıklamaların bu kelimeden çıkıyor. Şimdi ayakta okuyoruz. Elhamdülillah Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, veleddallin. Ondan sonra bir sure okuyoruz. İnne atayna kel kevsere fesalli rabbike ve eğilirken okuyorsunuz bunu. Yanlış.
Yukarıda okuyacaksınız. Fatihi veled dallin inna ateyna kel kevser fesalli rabbike venhar inne şaniyeke vel ebtar. Bir nefes alacaksın. Allahu Ekber, rükuya gideceksin. Ama adam ne yapıyor? İnna ateyna kel kevser derken eğiliyor. Şey, rükuya vardığında Allahu Ekber diyor. Sübhan Rabbel Azim, Sübhan Rabbel Azim doğrulurken söylüyor. Yani birbirine katıyor. Bu yanlış. Akıymıyor, aykırı. Namazı her hiç kaçırmadan zamanında kılacaksın. Aha böyle. Farzları yerli yerinde kılacaksın. Yerli yerinde kılacaksın. Ee, birbirine katmayacaksın. Ee, bu şekilde namazı kılmak boynumuzun, her birimizin boynumuzun borcu. Ama cemaate gitmemizi de Allah bize emrediyor. Kesin kes. Şimdi cemaate gitmenin faziletlerinden birisini şimdi size söyleyeceğiz. Cemaate gittiniz mi imanla göçmenize müjdeler var. Yani son nefeste iman nasip olur diyor. Beş vakit namazı camiye kılıyorsunuz. Buna sebep bir. Abdest alıp camiye gitmek için abdest aldınız, hazırlandınız, namaz başladı. Tekrar eve gelince kadar hep namaz kılıyormuş gibi sevap yazıyorlar. Çünkü namaza gitmek için hazırlandın ya, onu da namazdan sayıyorlar. Her adımına bir sevap yazıyorlar, bir günahını siliyorlar. Camiye gelirken, cemaate gelirken. Cemaate ne kadar yakın uzaksa o kadar kazanıyorsun. İmanla göçüyorsun. Onun için namaza gelirken yolda dünya lafları, dedikodu, yanlış laflar hiç etmeyin. Neden? Namaz başladı çünkü. Ederseniz kaçırırsınız. Treni kaçırırsınız. Bu söyledik müjdelerden mahrum kalırsınız. Namazda kıraat farz. Namazın kıraatı yoksa namaz yok. Düzgün okuyabiliyor musun? Şüpheli. Düzgün okumak şüpheli. Özel bir gayret istiyor namazı, Kur'an okumak. Mesela Halik, yaradan demek. Huvallahul halikul bari. Halikul bari. Yaradan demek. Ama bunu sen ha demezsen, Halikul bari desen, birinci sınıf berber desin. Bu okuma namazı bozar. Allah'a berber diyorsun çünkü. Halik berber demek. Hallak, halik, berber. Halik. Yani demek istediğim özel bir e, öğret şeysi var, okunuşu tarzı var. Buna tecvid deniyor. Akıllı adam gider camiye, uydum şu imama der. İmama uydunuz mu? Vebali omuzu imamın üstüne yıkıyorsunuz.
O namazın beş yüz kişi namaz arkasında namaz kılan var. beş yüz adamın namaz garanti belgesi var. İmama uydu. beş yüz kişi yanlış kıldıysa imam sorumlu. Hepsinin hesabını verecek. Ama düzgün kıldırırsa da sen bir tane alıyorsun, o beş yüz alıyor. Böyle bir imamlık bu kadar riskli bir şeydir. O kadar da güzel bir şeydir. Hani bizim açımızdan söylüyorum. Camiye giderseniz garanti belgesi var. İmamı, imam ödeyecek. Çünkü el imam daminun vel müezzin mü'temen. Şimdi hadis gelecek. İmam cemaatin kefilidir. Namazın şeyini, o eksikliğini, o hesabını o verecek. O yönden de camiye gelmek lazım. Şimdi e, cemaatle namaz kıldığınız zaman günahları sıfırlamak da mümkün. Şimdi o hadiste, o hadisi arz ediyor size. Onu okuduk. E, Efendimiz buyuruyor ki namazdayken imama uyunca uydum diyorsun. Yani sen öndesin, imam o demek önde. Uydum, ben senin arkandayım. Senin, sana tabi oldum. Onun için o okuyor, biz dinliyoruz. Elham'ı okuyor, Zamm-ı Sure'yi okuyor. İster açıktan okusun, ister gizli. Biz susuyoruz. Kıraat farzını o yapıyor, biz dinliyoruz. Ee, şimdi şimdi söylediğimiz e, fazilet akşam yatsı sabah namazlarında olacak. Çünkü İmam veleddallin dedi mi siz amin deyin. Melekler de amin der. Eğer meleklerle aynı anda amin demiş olursanız, örtüşürse bu kelimeniz, tüm günahlarınız sil, sil, silkinir, kurtulursunuz, silinir. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muttefakun aleyh hadis. Bunu yakalamak için ne yapacaksın? Şimdi uydum şu imama dedikten sonra pür dikkat imamı takip edeceksin. E şimdi sen ne yapıyorsun? İmama uyuyorsun. Hanım bana zeytinyağı al dediydi. Bakkala git şunu al dedi. Kafan oraya gidiyor. Çarşıya, hastaneye gidiyorsun, dolaşmaya başlıyorsun. İmam Allahu Ekber, ha kendine geliyorsun, gidiyorsun. Böyle olursa Peygamberin bu dediğini yakalayamazsın. Onun için pür dikkat imamı dinleyeceksin. Hiç zihnin sağa sola gitmeyecek. Vela dallin dedi mi? Amin. İçinden. Neden içinden? Hanefi mezhebine göre konuşuyorum. Çünkü amin Fatiha'nın bir ayeti değil. Peygamberimiz amin deyin dedi de diyoruz. İşte şimdi bak onu okuyoruz.
Kur'an'dan olmadığını belirtmek için içimizden söyleyeceğiz. Şafiiler açıktan söylüyor. Mekke'de, Kabe'de de açıktan amin diyorlar. Biz de aminin Fatiha'dan bir ayet olmadığını göstermek için, Kur'an'dan bir ayet olmadığını göstermek için içimizden söyleriz. Şimdi veleddallin dedi mi imam, dikkatli olursan hemen onu keser kesmez amin dersin içinden. Melekler de o anda amin der. Ve meleklerin amin demesiyle senin amin demen çakıştı mı, aynı ana rastladı mı, şimdi hadis o işte. Evet öyle diyor Peygamber. Gufire lehu ma takaddeme min zembi. Bu namazdan önce ne kadar günahı varsa affolunur diyor Peygamberimiz. Bir anlık mesele. Amin deyince herkes uyandın. Ben sen de amin. Yok, treni kaçırdın. Aynı anda başlayacaksın, aynı anda bitireceksin amin kelime meleklerle. Bunu söylemek için, yakalamak için pür dikkat imamı dinleyeceksin. Veleddallin der demez amin diyeceksin. Ve bunu, bu müjdeyi kazanacaksın. Onun için namazda caminin direklerini saymamak lazım. Çarşıya pazara gitmemek lazım. Uyuklamamak lazım. Esnememek lazım. Kaşınmamak lazım. Pür dikkat. Evet. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri diyor ki, ben diyor nasıl dikkat edileceğini kediden öğrendim diyor. Duvarın yarığından fareyi bekliyor kedi. Bisi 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 et vereceğim, süt vereceğim diye bağırdım diyor. Kedi hiç dönüp bakmıyor bana diyor. İlla onu pür dikkat dikkat ediyor, yakalayacak. Buradan diyor öğrendim nasıl dikkat edilmesi gerektiğini. Ne kadar bağırıyorum diyor, dönüp bakmıyor diyor. Namazdayken de pür dikkat böyle şu amini meleklerin aminiyle bir deyim kurtuluverem diye pür dikkat amin dedin mi öyle diyor bak gufire lehu ma tekaddeme min zembi. Bir namaz bir namaz. Tabi her namaz böyle kılarsanız şimdi iki namazını kıldık. Akşam namazını inşallah ömrünüz varsa bir daha kılacağız. İkindi ile akşam arasında dedikodu yaptık, şu yaptık, bu yaptık. İki namazını da bir daha böyle bir daha temizleyeceğiz. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, beş vakit namaz birinizin evinin önünden akan nehire benzer. Ne dersiniz? Günde beş defa bir adam yıkansa o nehirde kiri kalır mı? Kalmaz ya Resulallah diyorlar. Beş vakit namazı da böyle aminleri yakalayarak, tam yerinde söyleyerek kılarsa Onda diyor hiç günah geri kalmaz diyor. Gayet açık. Onun için namazda emek çekmeli, güzel kılmalı, tadil erkan riayet ederek son derece bilinçli şekilde sağa sola hiç zihnimizi dağıtmaksızın. Evet. Şimdi bu e, melek kim amin der? Alimler demişler ki burada melekler amin. Hangi melekler? Kimisi demiş ki özel melekler vardır. Gelirler kontrol. Sırf görevleri cemaatle namaz kılan adamların bu amin demesini amin demeye mahsus. Bazı alimde yok, öyle değil. Hafaza melekleri var bizim. Katip melekler bunlardır. Bu konuda alimler ihtilaf etmişler. Ama Gümüşhaneli Hazretleri diyor ki hepsi olabilir. Hepsi diyebilir amin diye. Onun için hepsinin olması da gayet mümkündür. Ee, şeyden uzak değildir. Ee, bu hadisin içine girer yani. Evet. Bu konuda müminlerin son derece e, dikkat etmeleri gerektiğini anlatan bir hadis-i şerif. Buhari Müslim'de İzâ emmenel imamu fe emminu fe inne vafaka fe inne vafaka te'minuhu te'minel melâke gufre lehu mâ tekaddeme min zenbi. İmam amin dedi mi siz de amin deyin. İmamla beraber siz de deyin. Melekler de amin der şeklinde hadis-i şerif var. Hepsi çakıştı mı tüm geçmiş günahlar silinir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.